TRT, TİKA işbirliğiyle yarım asrı aşan yayıncılık deneyimini dünya ile paylaşmaya devam ediyor. TRT, TİKA işbirliğiyle düzenlenen 6 günlük kurs sona erdi. Kerkük'te 6 gün süren eğitim programına 60'ı aşkın personel katıldı. Katılımcılar muhabirlik, spikerlik, kameramanlık, dijital medya, kurgu ve yayın akışı planlama alanlarında eğitim aldı. Kursun ardından Türkmeneli Televizyonu personelleri için sertifika töreni düzenlendi. Sertifika törenine Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı Bağdat Koordinatörü Oğuzhan Dinler, Türkmeneli Televizyonu Genel Müdürü Hanefi Uzunçam, Türkmeneli Televizyonu Müdürü Atalay Muratlı ve Türkmeneli Televizyonu personelleri katıldı. Sertifika töreninde haber merkezi, spikerler, kurgu, kameramanlar ve dijital medya bölümünde çalışan personeller sertifikalarını teker teker aldı. Sertifikalarını alan Türkmeneli Televizyonu personelleri TRT ve TİKA'ya teşekkür etti. Katılımcılar TRT'nin yayıncılık tecrübesini deneyimleme fırsatı buldu. Uygulama ağırlıklı eğitim programında deneyim sahibi olan Türkiye Radyo Televizyon Kurumu, özgün yayıncılık uygulamaları, habercilik ve kurgu alanlarında deneyimlerini Türkmeneli Televizyonu personelleriyle paylaştı. Düzenlenen sertifika töreninde Türkmeneli Televizyonu Genel Müdürü Hanefi Uzunçam, TİKA Bağdat Koordinatörü ve TRT ekibine televizyonun plaketini sundu.